Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin İsmet.
Hoş bulduk.
Bugün de yine bir farklı konuyla size bir videoda açıklamalar yapacağız. İsmet arkadaşımıza gelen istekler doğrultusunda bu videoyu hazırladık. Yani çoğu arkadaş ne soruyor İsmet?
Ya şimdi diyorlar ki pedigre okumayı bilmiyoruz biz mesela. Pedigre'de ne yazıyor anlamıyoruz diye.
Yani mesela baba, anne, kardeş yazanları bile soy zannediyorlar.
Kesinlikle kesinlikle.
Yani bunların açıklamasını yapmak için birinci bölüm olarak bunu yapıyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle. Birinci
Tabii bunların devamını çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bunu yaparsanız seviniriz çünkü istiyoruz ki yani bu herkese yayılsın. Herkes bunu takip etsin.
Kesinlikle.
Bilmediklerini öğrensin. Yani bilenler için bir şey yok ama bilenler de paylaşsın. Sıkıntı yok yani. Sonuçta o da bir başka kişinin öğrenmesine vesile olacaktır. Yani bilginiz olsun yani bunlara özen gösterirsek sevinirim.
Tabii ki.
Dediğim gibi yani YouTube kanalımıza üye olmayı unutmayın. İsmet de ben de yani bu tarz videoları çoğaltacağız. Ama niye çoğaltacağız? Yani destek gelirse çoğaltacağız. Çünkü sonuçta biz bunlara bir sürü zaman harcıyoruz.
Tabii ki.
Yani video yüklemekler de uzun sürüyor.
Ya bir de
Yani emeğimizin karşılığı şöyle olsun yani. Bir insanlar buna ulaşsın, öğrensin. Bizim için en büyük emeğimizin karşılığı bu. Onun haricinde hani biz bir yapıp böyle işte atıp da insanlar bunu sadece kendi seyretmesin. Arkadaşlarına da ulaştırsın ki bu tarz videolar hem çoğalsın hem de herkes bilinçlensin yani işin doğrusu.
kesinlikle kesinlikle. Ya şimdi kolay olmuyor bu videolar, emin olun. Aşağı yukarı 1,5-2 saat yakında çalışıyoruz bunların üstünde. Neler yazacağız, hangi konuda video yapacağız.
Yani Pedigre'de en çok yani soyunu gösteren şeyleri yazmak istedik. Şimdi kanlarla ilgili şeyleri zaten kısım kısım yapacağız. Şimdi yani Mutter mesela bunu adam Pedigre'de gördüğü zaman soy bilmesin yani bu soy değil yani anlatabiliyor muyum? Bu bir kuşun annesi.
Hı.
Yine Fater babası yani misal. Yani bu tarz açıklamalar yapacağız ki insanlar bunları pedigre gördüğü zaman ha işte ben bir kuşta enkel gördüm. Enkelin soyu bende var demesin.
Aynen, aynen, aynen.
Anlatabiliyor muyum? Yani bununla ilgili tabii gene açıklama bölümünü İsmet'e bırakıyorum.
Aha.
Kendisi daha iyi dil dönüyor.
Ya şimdi şöyle sorunlar oluyor. Mesela geçen bir feste gördüm. Bir arkadaşım biri paylaşım yapmış. Bende kras soyundan kuş var. Yani kras ne demek? Çakmaklı demek.
Evet.
Yani arkadaşlar pedigre okumayı tam olarak bilmedikleri için bazı şeylerde yanılabiliyorlar.
Mesela dikke. Hani dikke diyor bende var diyor. Yani dikke var ama dikke zaten bir şey demek değil ki ak kanat demek yani.
Aha.
Beyaz sazlı kanat demek. Ama soy değil yani o normalde.
Aynen öyle, aynen. Aynen öyle.
Dikke Berta dersen Berta bir soy. Ne yapıyor?
Kesinlikle.
Sazlı Berta.
Kesinlikle.
Yani ırk demek istiyor orada aslında ama tabii arkadaşlar şimdi onu bilmediği için
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen öyle yani insanlar yanılıyor. Yani biz ilk önce neyi öğreteceğiz? Kuşların ailesiyle alakalı bilgileri anlatacağız şimdi burada. Ondan sonra renkleriyle alakalı bilgileri anlatacağız. Ondan sonra tabii tabii parça parça videolar da yapacağız.
tabii aynı videoda değil değil mi? Daha sonraki videoda yapalım. Çünkü Hem kısa olsun, insanlar yani seyrettiği zaman sıkılmasın. <laughs> Kimseyi sıkmayalım.
Kesinlikle yani soy bilgileri, ondan sonra national, regional gibi, international gibi ülke çapı uçumları, dernek uçumları falan hepsini bunların ne olduğunu anlatacağız.
İnternasyonel işte. Ya mesela şöyle bir şeyler oluyor genelde pedigelerde de. Şimdi kuş genel yarışta mesela diyelim 15 bin, 10 bin yarışta 500.
Hı hı. Evet, aynen.
Bölgesinde 300. Misal veriyorum tabii hani bunu.
Hı hı.
Derneğinde birinci ama derneğindeki kuş adedine adam bakmıyor. Orada 200 kuş şampiyonu diyor. Bir de kulüpler var biliyorsun. Kulüplerde kuş 130 kuş şampiyonu.
Aynen.
Yani aslında hani pedige okurken de bunlara dikkat etmek lazım. Bizim için önemli olan burada ne? Genelde başarı yapması.
Ya kesinlikle kesinlikle ben şimdi bazı paylaşımları görüyorum mesela Facebook'ta yurt dışındaki arkadaşlardan. Mesela 1 2 3 4 yaptık, 1 3 2 3 5 6 10 yaptık gibi paylaşımlar. Ya bunlar da kuş sayılarını açıklasınlar ki insanları yanlış yönlendirmesinler.
Biz de bakalım nerede. Ha? Aynen öyle.
Heh, kaç kuşta yapılmış bu başarılar? Nerede yapılmış bu başarılar?
30 kuş yarışıyor. 1, 2, 3, 4 yaptık ya.
Heh, 30 kuşta 1 2 kesinlikle.
Zaten 3 kişi yarışıyorsun veya 5 kişi yarışıyorsun.
Kesinlikle kesinlikle böyle bir listeler de paylaşılıyor.
Orada şöyle düşün. 100 tane yarışçı olduğunu düşün. Ve 5000 kuş toplandığını düşün. İnan bana liste yüzü göremeyecek insanlar öyle bir paylaşımlar yapıyor. Kral zannedersin.
Kesinlikle kesinlikle yani insanların bunlara dikkat etmesi lazım.
Yanlış bilgiler. İnsanların aklıyla oynamamak lazım.
Aynen öyle. Yani pedigre okumayı iyi bilmek lazım ki aldığın kuşun ne olduğunu bilesin. Yani alırken de kandırılma.
Aynen öyle.
Şimdi mesela yazıyorlar birinci provincial 15.000 kuş. Ya provincial ne demek? 15.000 kuşta birinci demek değil.
Evet.
15.000 kuşu içinde yarışan kendi bölgesinde birinci anlamında yazılıyor. Mesela bunları ileriki videolarda anlatacağız, bilgi vereceğiz.
Hepsini anlatacağız. Hepsini anlatacağız.
Aynen öyle. Aha.
Hatta bununla ilgili ben sana geçmişte bir anı da anlatayım. Bir arkadaş, ismi lazım değil, bana bir katalogdan bir kuş gösterdi. Kuşta 7 tane mi ne kupa vardı. Bana dedi ben bu kuşu getireceğim Türkiye'ye. Mesela baktım, inceledim kuş adetlerini falan. Kulüp kupaları. Aynı katalogdan bir tane kuş gösterdim ona. Getirebiliyorsan şu kuşu getir dedim.
Aynen.
Ve o arkadaş o bahsettiği kuşu, 7 tane kupalı kuşu 300 euro mu ne alıyordu? Benim söylediğim kuşu adam 5000 euro çekmiş. Benim söylediğim kuş 5000 kuşta 3. bir kuştu. Ama tabii listesi vardı yani. Başka listeleri de vardı. Şimdi kendi de şaşırdı. Ya dedi bu kadar kupalı kuşa bu kadar fiyat istiyorlar. Burada diyor bir tane kupa almış diyor. Hem de üçüncü diyor. Bu kadar para istedi bizden diyor.
Hı.
Şimdi bu aradaki kısas ne abi? Kuşun birincisi yarış adeti.
Ya
İkincisi de o pedigredeki kuş zaten uçmasa da o para.
kesinlikle.
Öbür taraftaki kuş zaten İnan bana kulüplerde zaten biliyorsun 7 kişi bir kulüp oluşturabiliyor.
Aynen aynen. Ya
Dernek bahsetmiyorum. Dernek tabii hani onun yarışma şeyleri var ama.
şimdi bir kuş bir yarışta Avrupa'da 6-7 kupa bile alabiliyor. Bir yarışta alabiliyor.
Tabii yani genel bir yarış yapsa 6-7 kupa.
Şimdi 15 bin kuşluk yarışta birinci olmuş. Ne yapıyor adam? 15 bin kuşta birinci, Provincial birinci, kulüp birinci, national birinci, bilmem ne zon birinci. Yani bir bakıyorsun bir yarış kuşu kazanmış ama 7-8 tane kupası olmuş kuşun.
Evet doğru. Farklı farklı yarışlar.
Yani tabii tabii.
Tabii onlar ilerleyen zamanlarda hep bunların detaylarını öğreteceğiz. Yani öğreteceğiz derken biz kendimiz de tekrar ne yapıyoruz?
Aynen.
Bilgi tazelemesi yapıyoruz.
Araştırıyoruz.
O tazelediğimiz bilgileri de sizlerle paylaşıyoruz.
Tabii tabii.
Yani biz de bunları devamlı aklımıza tutamıyoruz.
Ya
Çünkü geçiyor yani unuttuğumuz şeyler çoğu.
şimdi aşağı yukarı 20 senedir pedigre takip ediyoruz.
Evet.
Yani 20 senedir pedigre takip ettiğimiz için artık bunları da öğrendik yani. Zamanla, tecrübeyle öğreniyorsun yani.
Aynen bunları evet.
Öğrenilmiş şeyler hepsi.
Diyorum ya şimdi Pedigre'de gördüm hemen anlıyorum ama buraya yazdık mesela kafam karıştı.
Tabii tabii. Yani ya pedigredeki psikolojik artık herhalde. Biraz da pedigrelere bakıyorsun böyle şey yapıyorsun ya, üstünde görmeyle buraya yazmak farklı şeyler.
<laughs> Aynen öyle. Tamam.
Hı.
Videoya başlayalım. Sizi de çok sıkmayalım. Dediğim gibi arkadaşlar rica ediyorum. Kanalımıza üye olun. Yani bu para elde etmek için yapmıyoruz biz onu. Bir gelir beklentimiz yok.
Ya bunlar ne gelir gelecek bize?
İstiyoruz ki biz istiyoruz ki herkes bunları öğrensin. Özelden yazmasınlar. Yani kaç kere karşılaşıyorum yani. Adam bir pedigre atıyor, abi bu uçar mı? Ya atma, öyle şeyler atmaya gerek yok yani. Uçar mı onu aldığın sahibine sorman lazım. Benim öyle bir vaktim yok yani. Ben açık açık söyleyeyim yani. Zırt pırt hani öyle her atılan pedigreyi kontrol edip insanlara dönme gibi bir şansım olmuyor yani.
Yok.
Sen kendin biliyorsun İsmet yani.
Yok yok yok. Ya yeri geliyor yemek yemeye vakit bulamıyoruz. Ailemize vakit bulamıyoruz yani. Ben geliyorum günde herhalde bir 14-15 saatim şurada bilgisayar başında çalışırken geçiyor senin.
Ya
Benim de aynı şekilde.
açıkçasını da söyleyeyim, evet ikimiz de yoğunuz. Açıkçasını söyleyeyim. Aldığınız kişi size o kuş hakkında detaylı bilgiyi versin ki kuşu ona göre alın.
Kesinlikle.
Yani aldıktan sonra hiçbir fikir yürütmenin bir anlamı yok yani.
Ya bir de şu var. Şimdi bir kişiden kuş aldınız. Ben şahsen demem, kötüyse iyi kuş demem. Bu sefer ne yapıyor? Diyen arkadaş ya senin kuşa gösterdim kötü kuş dedi.
İşte ben zaten biliyorsun geçen bir arada böyle bir muhabbetimiz olmuştu.
Aha, aynen.
Yani aradan adam çıkıyor, sen sanki kuş satanla muhatap oluyorsun. Ya benim aslında ben o adamın kuşuna kötü demiyorum ki yani.
Aynen.
Ben o pedigredeki kuşa kötü diyorum. Belki o adamın iyi bir kuş olsa iyi dersin.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum?
Aynen aynen.
Gerçi kimseye kötü demiyorum artık. Sen biliyorsun yani ben güle güle besle diyorum. Almışsın güle güle besle. Alan kişiye sormanız sizin için daha mantıklı yani. Bilginiz olsun. Tabii konu gene farklı yerlere gelmesin.
Aynen. Aha,
Biz şimdi aslanım benim. Bu da İsmet'i gördü mü dayanamıyor. Çenesi düşüyor.
evet.
İsmail Ünal'dı diyor ya, <laughs> size göz dikmiş.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar üst taraftan başlayalım. Bu tarafına Almancaları yazdık. Bu tarafa Pedigre'de İngilizceleri yazdık.
Aynen.
Ve karşılığında Türkçelerini yazdık. Önce Almancasını, İngilizcesini, daha sonra bunun Türkçe karşılığını size açıklayacağız. Evet İsmetciğim, bundan sonrası söz sende.
<laughs> Tamam. Şimdi ilk sıradaki Ebeveynimiz anne. Annenin Almanca veya Flemenkçe biraz karışık onlar.
Evet.
Almanca ve Flemenkçe yazılışı Mutter.
Yani pedigride Mutter yazısını görürsek bu anne demek.
Kesinlikle anne demek.
Evet.
Yani ırk değil.
Ama hangi pedigrelerde? Alman pedigrelerinde ve evet.
Alman pedigrelerinde ve Flemenk pedigrelerinde. Yani Hollanda pedigrelerinde.
Evet. Genelde İngilizce ortak.
İngilizce ortak mother.
Evet. Bizim kullandığımız pedigrelerde de genelde biz hani pedigride Türkçe karşılığını yazmıyoruz.
Tabii.
Yani orada ne yazıyorsa onu yazıyoruz. İngilizce pedigrelerde bunu gördüğünüz zaman arkadaşlar bilin ki bu anne demek. Soyla alakası yok bunun.
Ya kesinlikle.
Anne tarafı bu demek.
Aha.
Baba tarafı da yine alttaki kısmında İsmet açıklamasını yapsın.
Aynen öyle. Ya biz kendimiz niye İngilizce yazıyoruz? Biz sadece Türkiye'ye kuş satmıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Biz yurt dışına da kuş satıyoruz. Yani benden ve Metin'den İran, Irak, Bulgaristan, Romanya ve birçok yerden kuş istiyorlar ve biz buralara kuş gönderiyoruz.
Evet.
Yani gönderdiğimiz için İngilizce de evrensel bir dil olduğu için
Yani mecburiyetten yazıyoruz yani işin açıkçası.
açıklamaları İngilizce yazmak zorunda kalıyoruz. Yani sadece Türkiye'ye sattığımız bir şey olsa
Hatta ben son zamanlarda yan tarafına mesela böyle resimler üstünde yazarken falan dikkat edersen Vader yazıyorum. Yanına bir slash açıyorum.
evet.
Ne yapıyorum? İçine baba diyorum.
Kesinlikle.
Yani onu yapıyorum çünkü hani insanlar öğrensin diye.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onun haricinde evet Vater
Şimdi ikincisi Vater, baba. Almanca ve Flemenkçe Vater yazdığında karşılığı babadır.
karşılığı, evet.
Bunun İngilizcesi de father.
Okunuşu Vater, yazılışı Vater, okunuşu <laughs>
Water. <laughs> Okunuşunu bilmiyorum şimdi. Almanca olduğu için biraz farklı. Almanca ve Flemenkçe dilini çevirmek çok zor. Yani onun yazılışlarını çözemiyorum ama bu father mesela İngilizce bildiğim için
Father ama yazarken Fater yazılıyor.
tabii yazılırken bu şekilde yazıyor.
Heh.
Yani bu baba demek. Pedigre'de şunları gördüğünüzde soy olarak aklınıza gelmesin, baba aklınıza gelsin.
Tamamdır. Evet İsmet, bir alt kısımda da yine üçüncü başlığımızda olan da
Üçüncü sıradaki de Bruder.
böyledir.
Herhalde okunuş da Bruder bildiğim kadarıyla. Çünkü Almanya'ya tabii.
Almancası bu. İngilizce
İngilizcesi de brother.
brother.
He, bu erkek kardeş demek. Yani pedigrede gördüğünüzde bilin ki bu kuşun ya şeyidir, erkek kardeşidir yani. Almanca'da yazsa, Türkçe'de yazsa erkek kardeşi.
Birebir full kardeş yani erkek kardeş.
Full kardeş, evet tam kardeşi.
Evet. Brother yazıyorsa veya brother yazıyorsa bu bilin ki full kardeşi.
Bruder yazıyoruz.
Aynı anne baba kardeş. Onu demek istiyor.
Kesinlikle.
Yine bir alt kısımda.
Evet, Zuster. Bu Zuster Almanca, Sister İngilizce, Schwester Flemenkçe.
Evet. Flemenkçe.
Bu tam kız kardeş anlamına geliyor. Pedigre'de bunları gördüğünüzde mesela
Bu üç başlığı da gördüğünüz zaman bilin ki bu kuşun full kız kardeşi demek.
kesinlikle aynen öyle şey yazıyorlar mesela Schwester Vlek.
Bununla yine soyla bir alakası yok. Evet.
Yani Vlieg ne demek? Kız kardeşi uçmuş.
Evet.
Evet, Schwester Vlieg veya Vlog veya Flight.
Veya ünlü, evet, veya bir diyelim ünlü bir kuşun kız kardeşi ise onu da yazıyorlar başına.
Tabii tabii. Schwester bilmem ne.
Kız kardeşi diyor işte şey diyor artık Kleindirk misal en basit söylüyorum.
Kleindirk mesela Wittkopp Sylvester yani kız kardeşini belirtiyor.
Evet. Yine bu başlıklar direklerini anlattık. Bir de bunların yarı kardeşleri olarak da.
Aynen. Kesinlikle. Bu half brother. Half brother. İngilizcesi half brother. Half ve half yarım demek. Brother, brother kardeş demek. Yani ikisini birleştirdiğimizde yarı erkek kardeş olarak. Bak erkek kardeş olarak.
Yani bu anne tarafında da olabilir, baba tarafında da olabilir. Kuşun yarı kardeşi diyor. Hani babaları bir, anneleri farklı kuş demek anlamına geliyor.
Tabii tabii. Veyahut da anneleri bir babaları farklı arkadaşlar.
Evet, aynı tam tersi de olabilir.
Aynen. Aynen olabilir.
Yine bununla ilgili İsmet, diğer başlığımızda da
Evet. Bu da half sister. İngilizcesi half sister. Yani gene half, half yarım demek. Zuster, sister kız kardeş demek. Gene aynı şekilde
ya anne tarafı ya baba tarafı yarı kız kardeşi demek.
yarım kız kardeşi. Aynen kesinlikle.
Yani bunu da bilginiz olsun. Evet, dede taraflarına geçiyoruz şimdi de.
Evet, Großvater. İngilizcesi de grandfather. Grob ve grand, Grob Almanca büyük demek. Grand İngilizce büyük demek. Vater, father da baba. <clears throat> Yani birleştirdiğimizde ikisi de büyük baba anlamına geliyor.
Büyük baba. Yani bu da kuşun büyük babası.
Aynen.
Eğer pedigrede bazen olabiliyor. Yani kuşun torununa bunu yazıp büyük babası çok ünlü bir kuştu.
Aynen.
Mesela Altın Prens, Golden Prince.
Aynen.
Mesela bizim burada pedigrelerde de var.
Aynen. Evet.
Hatta resmin üstünde de yazabiliriz. İsmet, onun resimde de vardır. Gino Kunik pedigreli.
Orijinal pedigreli. <laughs> Ayrıyetten
Şey var bak orada.
DNA testi Golden Prince'in direkt torunu.
Evet.
Harika da bir kuş. Bir yavrusunu da transfer ettim bu arada.
Bak evet. Şurada mesela bak burada ne yazıyor? Şu şekil. Okursan evet, yani büyük babası.
Grandson. Yani şey demek, Golden Prince'in torunu demek.
Evet.
Grandson, bunu yazmadık mesela.
Ha, onu da yazarız bir dahakine.
Şurada yazan biraz yakınlaştıralım. Grandson da torunu demek yani. Grandson torun anlamında.
Şu şekil görünüyor mu bilmiyoruz ama tabii bunları görünmüyorsa ekranda daha şey yani zaten şu an dikkat edersen sığdığı kadarını yaptık.
Hı. Aynen.
Bunların 1, 2, 3, 4, 5 video olarak bunları tekrarlayacağız.
Kesinlikle.
Bilginiz olsun.
Kesinlikle.
Takipte kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Nereye anlattık? Büyük babayı anlattık değil mi İsmet?
Aynen.
Tamam. Büyük babanın da nene tarafına geçelim tekrar.
Aynen. Şimdi gene buradaki yukarıdaki bir Grob Almanca büyük demek. Grand İngilizce büyük demek. Mutter anne demek. Mother anne demek. Yani Großmutter, Grandmother büyük anne, büyük yani nine anlamında kullanıyoruz.
Nine. Biz nine.
Biz tabii nine anlamında kullanıyoruz.
Türkçesi nene olarak şey yapıyoruz. Evet.
Mesela
Enkel. Demin bahsettiğimiz olaya burada zaten yani sadece şeyini yapacağız.
aynen.
Başına eklememiz gerekiyor ama sonuçta bu torun demek yani.
Kesinlikle. Yani buraya yazmayı unutmuşuz. Grandson.
Evet.
Yani aynı anlama geliyor. Enkel de anlama geliyor.
İşte onun için dedim hani demin dedik yani yazmaya buraya yazmadık ama ne oldu? Torun yazdığı için burada başına koyduğumuz zaman hatta
Burada ben çeviri hatası yapmışım. Burada Enkel. Enkel Almancası, Grandson İngilizcesi. Orada bir hata yapmışız. Kelime hatası yapmışım ben.
tamam, sıkıntı yok. Şimdi bunu şuraya şey olarak yazalım.
Grand. Son. Grandson. Yani torun anlamında. Enkel Almancası, Grandson İngilizcesi. Torun anlamında kullanılıyor.
Yani aslında deminki pedigrenin de şeyini buraya bir şekilde anlatmış olduk yani basit bir şekilde.
Tabii tabii. Yani ya görsel bile ne kadar insana aklına getiriyor farklısı.
Tabii. Yani aklına getiriyor. Normalde aklımıza gelmedi yani onu yazmak.
Kesinlikle kesinlikle.
Zaten gelse de yazacak da yer yok yani. O da <laughs> bir gerçek.
Aynen. Aynen. Son oğlu demek.
Evet.
İngilizce aslında ters yazmışız yerlerini. Son, evet.
Doğru işte onu ben de bakacaktım. Şu hemen şöyle değiştirme operasyonuna giriyoruz.
Hemen bir H yazıp oraya. Son. Burada da N'yi sileceğiz. E'yi sileceğiz. N kalacak sadece.
Evet. İşte bak bu kadar şey yaptığımız halde, çalıştığımız halde yine de gözden kaçabiliyor yani böyle.
Aynen. Kesinlikle son, son oğlu demek. Mesela Pedigre'de gördüğümüzde Son Kleindirk. Kleindirk'ün oğlu.
Evet.
Son Golden Prince. Golden Prince'in oğlu anlamında oluyor.
Yani direkt yavrusu anlamına da gelmiş oluyor.
Ha, direkt yavrusu anlamına gelmiş oluyor yani.
Yine kızıyla ilgili de Almancası ve İngilizcesini
Evet. Almancası, bunun okunuşunu biliyorum. Tochter.
Tochter.
<laughs> Aynen. Almanca Tochter diye okunuyor. Yazılışı bu şekilde. İngilizcesi de daughter. Doctor.
Deutsch Heter diye yazılıyor okunuşu. Evet.
Aynen. Anlamı kızı demek. Bir kuşun direkt kızını belirtirken pedigride yazılır. Mesela daughter Kleindirk, daughter Golden Prince gibi anlamlara geliyor.
Veya şu an ihale bir tane çıkarttık mesela olimpiyatın oğlunu.
He, yani aynı.
Bu kadar basit yani. Onun da şeyine yazdığımız zaman açıklama kısmına aklımıza gelmedi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Mesela yazabilirdik aslında pedigride.
Tabii tabii. Tabii aynı şekilde.
Evet. Ne yaptık? Evet.
Çift taraftan torun.
Kızından sonra çift taraftan toruna geldik.
Hı, aynen. Urenkel. Yani Urenkel ve double enkel. Double çift demek, ur çift demek. Ur Almanca çift demek. Double İngilizce çift demek. Double enkel yani enkelde torun olduğu için çift taraftan şey bak burada da yanlış yazmış mesela enkel gene şey double grandson, double granddaughter. Yani çift taraftan double son, double, aynen.
Tamam, o önemli değil. Açıklamasını yapıyoruz zaten. Çift taraftan torun demek bu da.
Kesinlikle çift taraftan torun demek.
Evet.
Onkel ve uncle. Ya zaten kelimelere bir dikkat ederseniz dünya dilleri birbirinden hep koparak, değiştirerek bölgelere göre lisan değişerek gelmiş bir tek dilden üretilmiş dil normalde. Yani yakın dillerden oluşuyor çok. Mesela brother, brother, sister, sister gibi. Burada da onkel ve uncle. Amca demek. Yani bir kuşun mesela uncle, amcası Kleindirk veyahut da onkel Kleindirk. Yani amcası olduğunu, aynen o kuşun amcası olduğunu belirtiyor.
Mr. Blue misal.
Yani bu da farklı bir şey.
Evet, son başlığımızda teyze ile ilgili. Bununla da ilgili İsmet İngilizce ve Almancasını alalım.
Aynen. Ya mesela Tante Mugi diye bir kuş vardı. Ben hatırlıyorum Almanya'da iyi yarışmış bir kuş. Yani Tante ne demek? Tante Mugi. Yani Mugi'nin teyzesi anlamında Tante Mugi diye yazmışlar. Bunun İngilizcesi de aunt. Yani hala anlamında da kullanılıyor bu. Tante ile aunt hala anlamında da kullanılabiliyor. Hala teyze anlamında. Zaten kuşun üstünde ve altında yazdığına göre onu da çözebiliyorsun teyze veya hala olduğunu.
Yani üst tarafında teyze olarak kullanmış oluyor. Alt tarafında kullanmışsa hala olarak kullanmış oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, var mı bunlarla ilgili başka bir sözümüz veya anlatacağımız şey?
Ya şu an için bunlar yani ilk videomuz bu konuyla alakalı, pedigre okumayla alakalı.
Evet, bunun yine devamını çekeceğiz dediğim gibi.
Kesinlikle.
Bunu da yine İsmet'in söylediği gibi bir sizden gelen istekler doğrultusunda bunu yaptık.
Kesinlikle.
Bu tarz hani bilmek istediğiniz konular varsa bize hatta paylaştığımız videoların altına yorum yazarsanız daha iyi olur.
Aynen. Aynen aynen.
En azından biz de onları takip edip onlara göre kendimize ayarlar, onlara göre videolar çekeriz. Burada maksat hani bizim bilgilerimizi paylaşmaktan daha ziyade sizin bilmedikleriniz üzerinde yoğunlaşırız. Daha iyi olur yani böyle. En azından bilmek istediğiniz konuları gündeme getirmiş oluruz.
Aynen öyle. Aynen. Kesinlikle.
Ne diyelim, tekrar başa alalım. Kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz.
Aynen.
Paylaşımlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Videoların altına da tekrardan söylüyorum. Ele almamızı istediğiniz konuları yazmanızı istiyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Selamlar, saygılar.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere.
Evet, kanalımızda sadece bilgi paylaşımı var arkadaşlar. Yani posta güvercini sporuyla alakalı bilgi paylaşımları yapacağız. Daha farklı röportajlar falan da olacak. Önümüzdeki günlerde Selim Ersin Roma ile röportaj yapacağız. Emin Bayramoğlu ile röportaj yapacağız ve posta hakkındaki geçmişle de Ahmet Fırat Çetintaş hakkında yapacağız.
Fırat Çetintaş.
Bu videolarımıza devam edelim. Siz de takip etmeye devam edin.
Ve İsmet bunlarla ilgili yani Allah'a çok şükür şu virüs belası ufak ufak normale dönüyor gündem.
Evet.
İstanbul dışı seyahatlerimizde de yine gittiğimiz yerlerde başarılı insanlarla, bilgisi olan insanlarla ve hani illa yarışıyor veya yarışmıyor anlamında değil.
Tabii.
Adamın elinde büyük koleksiyoncudur, kendi yarışmıyordur, iyi damızlıkları vardır.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Bunlarla da ilgili videolar yapacağız. Burada maksat yani kişileri ön plana çıkartmak değil arkadaş. Bilgileri ve paylaşmayı ön plana çıkartmak. Herkes yani böyle Bir insanları hani biz böyle gruplaştırmayacağız. Dediğim gibi yani çoğaltmak istiyoruz yani. Bunun sporun Avrupa standartlarını çıkartmak istiyoruz. Ömrümüz yeterse, ömrümüz yetmezse de yapacak bir şey yok. Bizim çoluk çocuklar da alır bu işleri.
Kesin.
Yani yapacak bir şey yok İsmet.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Tekrar kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hı hı.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.